Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün Selçuklu iki kanalında yepyeni bir savaşla beraberiz. Bir tane Victory var burada. Victory mi? Bir dakika ya. Bu niye İngilizce abi? Dur abi. Heh, tamam. Tamam, böylesi daha iyi. Bir tane zafer var burada. seksen sekize yetmiş iki bitmiş bir zafer. Güzel savaşlar var. T dokuz savaşları tabii ki. Burada cehennemli köy pek çıkmıyor yani. Olsa da yani çok da şey değil yani, iyi köyler çıkmıyor karşıya. Tabii denk geldikçe paylaşacağım ama bir tane var herhalde, aynen. Bir tane T on saldırısı vardı. O da güzel bir saldırı. Her neyse, vakit kaybetmeden şöyle saldırılara geçelim. Güzel saldırılar var bu savaşta. Yani değişik şekilde saldırılar var. Her neyse, ilk savaşımıza başlayalım. Şöyle Golem, Valkyrie, binicili bir ordu var. Gördüğünüz gibi iki tane hero orada. Bu iki tane hero'yu girişle kesecek. Hatta göbeğe gidip şöyle birkaç tane daha şey kesecek. Gerisi de binici zaten. Biraz hızlan girişi. Oradan sihirbazlarla kendi yolunu açıyor. Klan Kalesi'nde de atıcılar varmış bu arada. Valkyrie'ler hepsi, e, burada kral yok. <laughs> Valkyrie'ler, kral, kraliçe ve atıcılar içeri girdikten sonra bir öfke büyüsü ve bir tane şifa büyüsü. Hop, yetmemiş orada aslında. Orada Valkyrie'ler ölmüş ya. <laughs> Çok ufak bir farkla Valkyrie'ler ölmüş. Ama hiç problem değil. Binicileri de gördüğünüz gibi bu taraftan düz bir şekilde atıyor yani. Elinde de bir tane şifa büyüsü kalmış. Bunu da zaten şurada bir yerde kullanılır. Bomba falan çıkacak. Ee, atıcılar devam ediyor gördüğünüz gibi orada. Golem orada tanklamaya gidiyor ama tanklayamayacak. Şifayı da orada kullanmış. Orada bomba mı var? Yok. Oo, dört tane Tesla. Tesla'nın yerleri güzelmiş bak. Onlar binicilerin hiçbiri ölmediği için pek de sıkıntı kalmayacak geriye. Buranın açıldı ya. Heh, tamam. Şöyle hızlandırayım. Gerisi de temizlikten ibaret zaten. Güzel bir savaş olmuş. Tebrik ediyoruz. Buradan güzel bir yıldız. Yani çok da muhteşem bir e, savunmaları yoktu ama güzel saldırı. Hemen diğer savaşımıza geçelim. Savaş saldırı böyle karışıyor ya. Saldırı değil mi? <laughs> Aynen. Bence de saldırı. Her neyse. yirmi iki tane balon, üç tane tazı. Kalesinde de büyük ihtimal tazı var. Ee, kral, kraliçe, gerisi de temizlik. Pek bir şey yok. Oradan gördüğünüz gibi hem kaleyi çekiyor hem de balonlara tehdit oluşturabilecek, oluşturabilecek sihirbaz kulesini aradan çıkarıyor. Kraliçeyi de burada dışarı çıktığı zaman, e, orada kral ve kraliçesini atıp kesiyor. Kaleyi de bu arada kesecek. Gerisi de dört tane tazı, e, on dokuz tane balon gücü. Zaten bakayım, gerçi hava patlatıcısı da var da öfke büyüleriyle hallolacak orası.
Şöyle hızlandırayım biraz. Heh, tamam geldi. Tazılar geliyor. Arkalarından balonlar. Ha, bu taraftan girmiş. Aynen. Aslında bu patlatıcı da biraz sıkıntı ama orası şimdi iner. dört tane Tesla var bu arada orada. Onlar biraz sıkıntı yaratabilir. Hava bombalarının çoğu çıktı, çoğu çıktı orada. Tazılar yaşıyor. Baya bir balon da arkadan geliyor yani. Ee, o kraliçenin dışarıda tek başına savunmasız olması ve kalenin çekilebilir olması burada biraz işe yaramış açıkçası. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde üç yıldızı buradan alıyor. Gerisi de temizlik. Niye atmıyor dal kavukları ya? Heh, at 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 at. Heh, tamam. <laughs> Temizlikten ibaret. Güzel bir savaş olmuş, olmuş. Tebrik ediyoruz. Hemen diğer saldırımıza geçeyim. Bir savaş diyorum, bir saldırı diyorum ya. Neyse şuna bir kesinlik getiririm bir dahaki videoya. Evet. dört tane şifacı, golem ve on bir tane bebek ejder. Köy simetrik olabilir ama saldırı cidden güzel yani. E, o yüzden bu savaşta koyayım dedim. Temizlik için de birkaç tane büyücü var. Gördüğünüz gibi kraliçeyi yürütecek. Neyse biz izleyelim şöyle. Kraliçe orada birkaç tane de tutmuş. Kral, karşı tarafın kraliçesi de geldiği zaman öfke büyüsünün bir tanesini orada kullanmış. İki tane atlama büyüsü var. Herhangi bir şifa vesaire yok. Bu arada orada e, sihirbaz efsane bir olay yapmış. E, kraliçeyle orduyu birleştirecek yüksek ihtimal. Şöyle biraz hızlandırayım. Aynen öyle. Bir tane golem geliyor. Temizlik için bir, be-, bir bebek ejder daha zaten bol miktarda var. Klan Kalesi'nden de atıcılar içeriye girip tüm hava savunmaları yıkmayı düşünüyor şu an. Ee, orada bir tane atlama büyüsünü kullanmış. Bakalım ordu nasıl devam edecek. Klan Kalesi de çıksın orada. Zehir büyüleri bir, iki, aynen. Hiçbir şekilde hasar vermiyorlar neredeyse. Şifacılar orada golemi ya da kralı falan iyileştiriyor. Orada bir atlama büyüsü daha gelmiş de. Aynen. Yani düşünüyorum şu anda yani. Gerek var mıymış acaba ona? Neyse. Gerisinde bebek ejderler etrafı temizliyor. Cidden e, güzel bir saldırı. Yani dört tane hava savunmasını kesebildiğiniz ve e, birkaç tane daha okçu kulesi vesaire. Hatta X L'lerini de katayım. X L'lerini de kesebildiğiniz zaman bu saldırı cidden on numara bence. Zaten savaşın gidişatından da anlarsanız bayağı bir ordu artıyor yani. Güzel bir saldırı. Kraliçe oradan gidip yüksek ihtimal o şeyi de kesecek. Hava savunmasında. Güzel bir saldırı cidden. Alttaki bebek ejderlere bakın. Bayağı bir var yani. Özelliğini de kullanıyor ve savaş bitiyor. Cidden güzel bir saldırı. Köy simetrik olabilir ama yani değişik tarzda köylerde de denenebilir bu. Tebrik ediyoruz. Hemen diğer savaşa geçelim. Bakalım nasıl bir savaş var.
Heh, tamam. Şimdi bu köy buçuk hak ama, e, savaş sonunda, e, buçuk hak gideriliyor yani, onu göstereceğim. E, T dokuz askerleri dışında pek bir şey yok zaten. Kraliçenin bir level fazlalığı var. Büyüleri de birazdan izlersiniz. Şöyle bakalım. Nerede bu? Ordu gelmiyor. Hı, tamam. Şuradandı. Hızlandırayım biraz. Tamam. Şimdi binici dalacak, kral ve kraliçeyi kesmesi gerekiyor. Şöyle kraliçesini belli bir miktar yürüttükten sonra kral, kral ve klan kalesiyle birlikte tek bir koridordan girmek isteyecekti. Ama kraliçe yukarı kaydığı için kraliçeyi tek başına bırakıp, e, orduyu bir taraftan saldı. Şöyle devam ettireyim ben yürüyüş kısmını. Orada klan kalesi çıkacak. Klan kalesini, oradaki kralı ve bayağı bir birliği temizliyor gördüğünüz gibi. Tesla, Okçu Kulesi, bayağı bir tekli hedef gitti yani. Orduyu kraliçenin önüne de koyabilir ama kraliçe dışarı çıkmadığı için içeri gireceği çok belli. O yüzden, e, burada bu taraftan girmek çok daha mantıklı. Şöyle biraz daha hızlandırayım. Kraliçe tek başına içeride ilerliyor. Kralı kesti zaten, çok yüksek seviye değildi. Kralı ve klan kalesi de gelsin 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 kral kalesi. Klan kalesi de geliyor. Klan kalesi de kırıcılar ve iki tane cadı var. Kırıcıları klan kalesine almak biraz mantıklı ama alan savunması olan yerlerde biraz daha sıkıntı yaratabilir. Yani şurada Sihirbaz Kulesi onları açlayabilirdi. Ordu burada birleşiyor. Bir öfke büyüsü, kraliçenin özelliğini kullanmış orada. Arkadan gelen sihirbazlar ve cadılar orada bayağı iş yapıyorlar yani. Rakibin kraliçesini kestikten sonra biniciler için herhangi bir tehdit kalmıyor. üçerli, dörderli, beşerli. Bu arada arkadaki goblinleri gördünüz. Onlar temizlikte bayağı yardım ediyor. Yani sihirbazdan çok böyle depoların olduğu yerlerde goblin kullanmak çok daha mantıklı. Biniciler de tek bir koridor halinde geliyor. Geri zaten pek bir şey kalmadı. Şu kadar binicili burayı rahat bir şekilde alır. Bomba çıkmadığı için. Bomba çıksa da bir tane şifa büyüsü yeterliydi gibime geliyor. Altta gördüğünüz gibi iki tane şifa büyüsü artmış. Yani bu T buçuk hakkı T dokuz hakka çeviriyor gibi bir şey oluyor. O yüzden bu savaşı koymak istedim. Güzel bir savaş olmuş. Tebrik ediyoruz. Hemen diğer savaşa uçalım. Bakalım on üç numaraymış. on üç, on üç, heh, tamam. on üç numara. Şöyle izleyelim. Evet, bir tane, e, tazı, otuz tane balon ve klan kalesinde tazı var. İskelet büyüsü var. Gördüğünüz gibi kraliçenin orada herhangi bir alan vuracak bir şey yok. Genelde düzenlerde bomba kulesi veya sihirbaz kulesi kraliçenin dibine koyuluyor. Çünkü havadan dalanlar için tehdit oluşturması için, yani, e, iskelet büyüleri kullanılmaması için. Her neyse şöyle izleyelim, zaten oradaki iskelet büyülerin etkisini görürsünüz. Sihirbazla o sağ tarafa gitmesini engelliyor. Bu taraftan da düz bir şekilde ilerleyecek. Biraz hızlandırayım burayı. Burası gereksiz ya. Heh, tamam. Burada kraliçe biraz hasar almış ama ucuyla kurtarıyor yani. Şuradan da hava patlatıcısını kesiyor.
X'yi orada vurmuş. Klan kalesini oradaki iki üç tane balonla çekecek. Burada da zehir büyüsünün bir tanesi yeterli olacak zaten. Kraliçenin özelliği ve birkaç tane de dal kavukla birlikte. Gördüğünüz gibi köydeki, e, sıkıntı, hava savunmaları çok dışarıda ve kral ve kraliçeyle sadece nereden baksanız bu taraf gitti yani. Ama balon, balonlar biraz kötü geliyor. Neyse izleyelim. Şöyle üçerli dörderli, yani biraz bol miktarda. Hatta şu, şu kısma biraz daha şey ayırabilirdi. Balon bırakılabilirdi aslında. Hatta bir tane öfke büyüsü hiç işe <laughs> yaramıyor da. Ee, Klan Kalesi'ndeki tazı da geliyor. Oradaki balonların topları gördüğünüz gibi öfke büyüsü çöp yani. Felç çöp, öfke büyüsü. Ee, neyse şifa büyüsü bir şekilde oradaki balonları kurtarıyor. Burada kraliçenin durduğu yerde, yani kraliçe hareket halinde oluyor bazen böyle balonların peşine takılıp falan. Kraliçenin tam durduğu yerde iki tane iskelet büyüsü çok rahat bir şekilde orayı almış. Geriye de bayağı bir balon var zaten. E, temizlik içinde bir tane balon ve iki tane sihirbaz bırakıyor. Buradaki test şey X'e biraz sıkıntı yaratmış. Hatta alamayabilirmiş ama bir şekilde üç yıldız olmuş yani. Saldırı çeşitliliği olsun diye koydum bunda. Güzel bir savaş. Tebrik ediyoruz. Şöyle dokuz numaraya uçalım. dokuz numarada da değişik bir saldırı var. Heh. Aynen. beş şifacı, bir tazı, yirmi balon, temizlik, kırıcı mırıcı bir şeyler var işte. Şöyle <laughs> izleyelim savaşı. Şimdi. Aynen tamam. Şöyle hızlandırayım. Hadi ya. Bir şey yapmıyorum abi. Heh. Kraliçe bu taraftan yürüyor. Orada üç dört tane balonla aslında Tesla'yı da alsa efsane olacaktı ama Tesla inmedi orada. iki üç tane balonla, dört tane hatta dört tane balonla orada temizliyor kraliçenin gitmemesi gereken tarafı. Buradan ilk girişte bir duvarı kırıyor. Kraliçe yoluna devam edecek. Ee, kraliçenin dışarı çıkmaması için, yani birazdan izleyeceksiniz şimdi. Kralı ve arkasında bir tane sihirbaz koyuyor. Kraliçe buradan içeriye gördüğünüz gibi kırıcılarla bir tur daha girecek ve atlama büyüsüyle şuradan, e, rakibin kraliçesi kesecek. Klan kalesi de çıktığı zaman orada öfke büyüsü ve kullanıyor, kullanıyor. Hadi hadi kullan ya. Biraz önde anlatıyorum savaşı. <laughs> Savaşı önde anlatıyorum. Neyse neyse. Oradan ikinci hava savunmasını da kesiyor. Geriye iki tane hava savunması kaldı. Kraliçeyi de zaten, e, orada kesecek. Bu da buçuk hak bu arada. Ama yine büyü ve ordu attığı için bu savaşta koydum. Yani T dokuz hakla da alınırdı burası. Tabi tazı üç seviye ama yani şurada çok da muazzam bir farkını ne bileyim bence hissedilmezdi yani.
Klan kalesinde bir tane tazı var. Oradaki iki tane hava savunmasını tutuyor. Gördüğünüz gibi bu tarafta hiçbir şekilde okçu kulesi yok. O yüzden sadece hava savunmaları düştüğü zaman o tarafın balonlar için pek bir, e, şeyi kalmıyor. Hava tuzakları çıkmış. Çok da problem değil. Yukarıda kraliçe devam ediyor. Elinde beş tane balon. Onların ikisini de atıyor oradan. üç tane balon. Bir tane öfke. üç tane de hız. Yani iki buçuk büyü. Bir tane büyü sil. Yani yine T dokuz hakla dalınsa aynı şekil. Demek ki bir büyü artıyormuş. Bu da güzel bir savaş olmuş cidden. Tebrik ediyoruz. Hemen diğer savaşa uçayım. Uçayım. üçe uçacağım. Aynen, bir tane cehennemli, e, köy var. Tanınan. Güzel de onu da izletelim bakalım. Gördüğünüz gibi biraz, e, T on bir düzenleri andırıyor. Ama tekli hedeflerin çok yüksek olmaması tabii ki de bir etken. Cehennemler de tekli hedef bu arada. Bakayım. Yo, arkadaki çokluymuş ya. Aslında arkadan girip binicileri... Neyse dur bakalım. <laughs> Kral Kraliçe otuz otuz dört bu arada. Çok da muazzam değil yani levelleri. Ama güzel bir savaş. İki tane şifa büyüsünü ayırıyor. Geriye atlama, öfke, şifa falan hepsini orada Valkyrie'ler ve giriş ordusunda kullanıyor. Klan Kalesi düştü. İki tane hero da düştü. Geriye de sat seviye binciler ve binciler ve gördüğünüz gibi bayağı bir savunma var da kurtarıyor herhalde. Aynen. İki tane de şifa büyüsü var zaten. İki hero'nun da özelliği duruyor şu an. Oradaki Tesla'ları kesse muazzam olacak. Aynen. Oradaki Tesla'ların inmesi çok müthiş bir şey. Oradaki Tesla'lar da iniyor. Kraliçe biraz bu tarafa kaçmış. İkinci şifa büyüsünü de kullanıyor orada. Şöyle biraz hızlandırayım ya da hızlandırmayayım. <laughs> Bayağı bir ordu var. Valkyrie'ler etrafta toplamaya çalışıyor birlikleri. Bir bomba daha çıkmış oradan ama çok gıcık yerdeymiş bomba ya. <laughs> Her neyse. Hero'lar çok da muazzam değil ama, e, tabii ki köy T H'na yakın yani. Birbirini, e, tamamlıyor gibi bir şey. Tam birbirinin şeyi olmuş, rakibi olmuş. Hem saldıran hem savunan. Geriye de birkaç tane tekli hedef ve ne kalıyor? Hiçbir şey kalmamış. Aynen. Tamam. Bu da bu şekilde bir üçlük olmuş. Ay hiç nefes almadım ya. Vallahi bir an gideceğim sandım. Bu savaşlık bu kadar. Çok da saldırı koyup böyle uzatmak istemiyorum videoyu. O yüzden, eee, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Üst klanın savaşlarını çekeceğim. Yani diyorsunuz sürekli. O yüzden o tarafta çekmeye çalışacağım. Zaten bugün on yedi oluyoruz. Büyük ihtimal, e, onun videosunu da çekerim. Yakın zamanda da onu atarım. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Diğer savaşlarda, diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.